Hastane raporunu, ifadeni sakın kaybetme. Savcılık zaten açtı dosyayı. Bunlarla beraber koruma kararı için de başvurabilirsin. Bir de benden sana tavsiye, asla şikayetini geri çekme. Anlıyor musun dediklerimi Sude?
Yani kafama allak bullak ama anlıyorum.
İstersen güvendiğin bir avukatla da devam edebilirsin. Tanıdığın, bildiğin biri yoksa yardımcı olabilirsin.
Ferdi.
Buyurun komiserim.
Arkadaşı hiç oyalamadan savcılığa paketliyoruz.
Paket paket ayıp oluyor ama ya.
Tabii komiserim, hemen.
Çok konuşma, yürü.
Hadi yürü.
Oo, kimleri görüyorum. Nasıl kaçırdılar tadımızı değil mi aşkım? Ama görüşeceğiz, görüşeceğiz. Bekle sen.
Allah'ın cezası, konuşturmayın ya, götürün şunu.
Korkma. Hiçbir şey yapamaz.
Yok. Sizden sonra korkmuyorum artık. Neyse ki zamanında yetiştiniz.
Görevimiz. Siz iyisiniz değil mi?
İyiyim, sağ olun. Yalnız şey söyleyeceğim. Ben şu evrakları pek anlayamadım ama... Ne yapacaktım ben bunlarla?
Neymiş bunlar?
Anlattım ya güzelim. Bu darp raporun, bak bu da ifaden. Gidip bunlarla başvuracaksın, o kadar.
Tamam, neyse hallederim artık. Cemal'di değil mi? Size de tekrar tekrar teşekkür ederim. Her şey için.
Rica ederim.
O zaman iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hoşça kal.
Şuradan çıkıyoruz. Şöyle gel. Güle güle.
Biraz tut kendini, tut. Çok belli ediyorsun.
Ne? Neyi belli ediyorum?
Kız bir teşekkür etti ya. Bir şey yapmadı yani.
Ben biliyorum o teşekkürleri.
Ama olmaz ki böyle ya. Ben işimi yapamıyorum ki senin yüzünden.
Neymiş senin işin tam olarak? Bir anlatsana bana.
Önce kızları kurtarmak, sonra gelip sana laf anlatmak.
Hı.
Böyle böyle emekli oluruz artık, ne yapalım?
Hı. Dikkat et de malulen emekli olma.
Ya. Yok artık, dur.
Bilemem.
Kıyamazsın.
Hiç bilemem.